Dominik'te altı dört durum. Ünlüler altı, gönüllüler dört. Ve şimdi Batuhan Berkay'a karşı. Hazır. Dokunulmazlık oyunda altı dört ünlüler önde. Batuhan değişik bir taktik deniyor şu anda. Çok yakınlar birbirlerine. Ve temaslar da oluyor ara ara. Yakın temaslar başladı.
Berkay kazandı. altı beş. Dominik'te altı beş oldu durum. Dokunmazlıkta. Ünler altı, gönüller beş. Şimdi Öykü Çelik karşısında Öykü. Hazır. Dokunmazlık oyunu. Haftanın en önemli oyunu. altı beş, Ünler önde. Öykü Uysal kazandı.
Yapıştırma çekiverse olacak söyleyin.
altı altı oldu.
Yer göğsünü gez bütün alem, çekemez konuşur el alem.
Ben çünkü karabiberim falan söylüyordum yani herhalde hani.
Seda Sayan'dan Ah Geceler, Sensiz Geceler.
Ah
Vur baba görsün ne vale, alev alev alev.
Dominik'te Sergen Steven'a karşı altı altı dokunmazlık oyunu. Hazır. Evet, temas oldu ama ikisi de şu anda sayı alamadı. altı altı durum.
Sergen! Sergen yedi altı. Ünlüler yedi, gönüller altı oldu. Çok iyi bir hareket. Tekrar seyretmek istiyorum gerçekten. Dominik'te yedi altı ünlüler önde ve şimdi Gonca Aleyna'ya karşı. Hazır. Evet, biraz sert bir mücadele olabilir bu. İkisi de ilk turda iyi gözüktü. Yes be! Aleyna! yedi yedi Dominik'te durum. Ünler yedi, gönüller yedi. Dominik'te şimdi Barış Yunus Emre'ye karşı yedi yedi dokunmazlık oyunu. Hazır.
Sıcak temas başladı. Yunus Emre.
Bayağı bir şey yırttın herhalde sen de.
Tişörtü mişörtü yırttı.
Var mı şey?
Çeneme vurdu, bir şey yok.
Tişörtü
Abi pehlivan dedim. Tişörtü yırtıldı kaptan. Vallahi yırtıldı.
Sayesinde maçı oynayamayacağım.
Kamera kayıtlarına bakacağız. Tekrar. Arkadaşlar boğazına tutuyor, boğazına. Hazır. Devam. Barış!
Bravo Barış. Çok iyiydi Barış, bravo.
Harika, süpersin.
This is offensive.
Böyle bir şey olamaz ya.
Sayı Barış'ın sekiz yedi oldu.
sekiz yedi Dominik'te durum. Ünler sekiz, Gönüller yedi dokunmazlık oyunu ve şimdi Melis Aleyna Çalışkan'a karşı. Hazır. Dokunmazlık oyununda çok kritik sayılar. Aleyna! Aleyna Çalışkan sekiz sekiz. Ünler sekiz, Gönüller sekiz oldu. Dominik'te en iyiler çıktı şimdi. Heyecan dorukta Sergen Berkay'a karşı sekiz sekiz durum. Dokunulmazlık oyunu sekiz sekiz. Hazır. Nefesler tutuldu. Mükemmel bir mücadele gerçekten. Berkay! Berkay! Ve dokuz sekiz. Mükemmel mücadele, bir daha seyretmek istiyorum.
İkiniz de bence çok güzel şeyler yaratmışsınız.
Burada bir karar vermek gerekiyorsa...
Şampiyon olmayı hak ettiğini düşündüğüm bir isim var.
Hakikaten emin misin ya?
Dominik'te dokuz sekiz durum dokunulmazlık oyununda. Şimdi Gonca Aleyna'ya karşı. Aleyna kazanırsa dokunulmazlık gönüllerin, Gonca'nın kazanmaktan başka şansı yok. Ve Gonca Aleyna'ya karşı. Hazır. Çok kritik bir mücadele Dominik'te. Dokunulmazlık mücadelesi. Son sayılardayız artık. Gonca! Dominik'te her şey şimdi belli olacak. Kazanan dokunulmazlığı getirecek takımına. Merve karşısında Öykü. Kazanan dokunulmaz yapacak takımını. Nefesler tutuldu. Her şey şimdi belli olacak. Başarılar diliyoruz. Hazır. En ufak bir hata dokunulmazlığı kaybettirebilir. Kamera kayıtlarına bakacağız. Kamera kayıtlarına bakacağız.
İkili mücadele on numara.
İkisi de aynısını yaptı.
İkisi de aynısını yaptı. Çok iyiydi ikisi de.
Ya kırmızı yukarıdaydı.
İkisi aynısını yaptı ama.
İkisi de aynısını yaptı.
İkili mücadele ya.
Kamera kayıtlarına bakıldı.
Kazanan Merve Aydın.